Arkadaşlar A kitapçığı dokuzuncu soru. İki sayının geometrik ortalaması iki sayının çarpımının karekökünün alınmasıyla bulunur diyor. Ee, bir tanımlama sorusu arkadaşlar. Örnek de vermiş. kırk dokuzda dördü çarpıyorsunuz. Karekökünü alıp arkadaşlar geometrik ortalamasına ulaşıyorsunuz. Şimdi vatandaş bize iki tane üslü ifade vermiş. üç üzeri eksi dört ve dokuz üzeri a. Bunların geometrik ortalamasını da vermiş arkadaşlar. yirmi yedi üzeri iki. Buna göre a kaçtır diyor. Arkadaşlar bakın oldukça kolay bir soru. Sebebi şu. Zaten nasıl yapacağınızın yönergesi ve örneği verilmiş. Siz burada şunu yapacaksınız. Bir kere dokuz üzeri a demiş. E, burası da arkadaşlar üç üzeri eksi dört. O zaman ben dokuz üzeri a'yı üç üzeri ikinin a'sı desem üç üzeri ne olur? iki a olur arkadaşlar. Şu vatandaşı da üç üzeri üçün ikisinden üç üzeri ne bulurum? E, altı bulurum. Ben şunu yapıyorum arkadaşlar. Kök içinde üç üzeri eksi dört ile üç üzeri iki a'yı çarpıyorum. Ee, ve karekökünü aldığımda sonuç üç üzeri ne çıkıyor? altı çıkıyor. Arkadaşlar biz bu ikisini çarptığımızda üstler toplanmayacak mı? Şöyle toplanacak. Peki ben bunun karekökünü bu şekilde alabilirim mi? Alamam. O zaman arkadaşlar tersini düşüneceğiz. Bakın bu vatandaş nasıl nasılmış kökün içinde? Karesi alınarak bulunuyor. Yani on dördün karesi nedir? yüz doksan altıdır. O zaman ben bu vatandaşı yani üç üzeri altıyı kökün içine almak istesem karesini almayacak mıyım arkadaşlar? Nasıl ki on dördün karesi yüz doksan altı ise üç üzeri altının karesi de arkadaşlar nedir? üç üzeri on ikidir. Yani bunun anlamı şudur. Şu gördüğünüz ifade ile arkadaşlar bu gördüğünüz ifade birbiriyle aynıdır. Yani aslında eksi dört artı iki çarpı a on ikiye eşittir. Eksi dört arkadaşlar karşıya yollarsam on altı olur. iki a on altı ise arkadaşlar bir a nedir? sekizdir. Ee, seçeneği kullanarak da arkadaşlar aslında bulabilirdiniz. Burada. Ama güzel bir soru arkadaşlar. Bu tanımlama sorusu güzel bir soru.